Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, herkesin bildiği gibi Ramazan ayına çok yaklaştık. Herkes oruç tutmaya başlayacak yakında. Ve buradan bana birçok sorular geldi. İşte Tarkan, sen de oruç tutacak mısın? İşte oruç tutarsak kas kaybına uğrar mıyız? Veya kas kütlemizi koruyabilir miyiz? Veya kas kütlemizi ilerletebilir miyiz gibi sorular geldi. Arkadaşlar, Allah nasip ederse inşallah tabii ki oruç tutacağım. Dini konulara çok girmek istemiyorum. Tabii bu herkesin kendi görüş açısı ama bu hani isteyen tutar isteyen tutmaz gibi bir şey yok. Bu bizim borcumuz, bunu yapmamız lazım arkadaşlar. Onun için tabii ki ben de oruç tutacağım. Ve oruç tutarken kas kaybına uğrayacağınızı hiç zannetmeyin arkadaşlar. Ben oruç tutarken kas kaybına uğranmadığının ispatını size vereceğim arkadaşlar. İnşallah bir ay oruç tutacağım ve Ramazan'da ara ara vloglar atmayı istiyorum arkadaşlar. İşte ne yediğimi göstereceğim, ne yaptığımı, günlük hayatımın da vloglarını atacağım burada, işte antrenman gibisinden falan. Ve dediğim gibi hiç korkmayın arkadaşlar. Oruç tutmadan birkaç gün önce bir video atacağım. Beslenme hakkında, antrenman hakkında size bir iki püf noktası vereceğim. Ben nasıl yapacağımı ki kas kaybına uğramayalım diye arkadaşlar. Önemli olan çok su içmek, su içmemiz lazım ve tabi makrolarımıza ve mikrolarımıza dikkat etmemiz lazım. Bunları korursak arkadaşlar ve sert antrenman yaparsak o zaman kas kaybına uğramayız. Ben Ramazan'da biraz daha define olmaya çalışacağım. Kalorilerimi biraz daha düşüreceğim ve daha çok definisyon dönemi gibi göreceğim arkadaşlar. Tabi niyetim diyet yapmak değil. Niyet Allah rızası için oruç tutmak. Ama kalorilerimi de bu dönemde düşürmüş olacağım. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumların altına yorumlarınızı bekliyorum. Ve dediğim gibi bu konu hakkında videolar gelecek. Endişelenmeyin. Ramazan'da vücudunuzu nasıl koruyacağınızı ben size anlatacağım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
I took a pill in Ibiza to show Avicii I was cool. And when I finally got sober, felt 10 years older, but fuck it, it was something to do. I'm living out in LA. I drive a sports car just to prove I'm a real big baller, 'cause I made $1 million in